Hepinize tekrar merhaba, ben Gürkan ve Survival Games'in beşinci bölümünü çekiyoruz. Par yetmiş iki Ramped adlı map'teyiz ve gördüğünüz gibi M C S server'ındayız arkadaşlar. Bugün de her zaman olduğu gibi sizlere birkaç şey hakkında bahsedeceğim. Birkaç şey. Ee, hop. Tamam, hemen rotama doğru gidemedim. Farklı bir rotaya gidiyorum şu an. Neyse, sorun yok. Ee, bugün de konuma geçmeden önce sizlere birkaç şey hakkında bahsetmek istiyorum. Bu birkaç şey de hep takıldı yani. E, neyse bahsedeyim hemen. Öncelikle e, her videoma gelen şu dislike'lar hakkında ba-, konuşmak istiyorum. E, hele ki en son attığım videoya yaklaşık otuz dislike falan geldi. Ve bunun yirmi sekizi bir anda geldi. E, bu benim gerçekten moralimi çok bozdu. Siz bu videoyu çarşamba günü izleyeceksiniz. Normalde ben salı günü atacaktım fakat e, ne bileyim dün video çekmek istemedi canım yani salı gününe. Onun için şu an salı günlerden ve siz bunu çarşamba günü izleyeceksiniz dediğim gibi. Canım hiç ama hiç istemedi. Moralim gerçekten çok düşüktü. Ee, ve çoğu arkadaşın dediği gibi videolarda biraz da enerjik ol diyorlardı bana. Ee, ben de bundan sonra öyle olmaya çalışacağım ama, e, tabii ki de cıvıtma falan yapmam, onu da söyleyeyim. Ee, çünkü cıvıtmayı seven biri değilim. Ee, zaten cıvıtmamı isteyen de olmadı. Hemen şu elmaları attım çünkü az önceki el tam yirmi bir tane elmam vardı. Yani tiksindim artık şu M S G'deki elmalardan. Çok çıkıyor ve zaten hiç doyurmuyor. Yiyince de hemen acıktırıyor. Ee, neyse dislike'lar hakkında konuşmaya devam edeyim. Şimdi öncelikle, e, bunu bu dislike'ları yapan bir veya birkaç kişi artık bilmiyorum. Tahmin de üretmek de istemiyorum. Ee, ama şunu söyleyeyim ki bu videoda emek var. Her ne kadar bana kinin, nefretin olsa da bu videoda bir emek var. Ee, hani madem videomu beğenmedin, e, daha iyisini yapabiliyorsan sen çek o zaman. Yani ne diyeyim, o zaman dislike saldırısı yapma da, e, bunları yap diyeyim. E, hani dislike saldırısı yapınca senin eline ne geçiyor bilmiyorum. Fakat, e, benim el, bana da bir şey kaybettirmiyor. E, dislike'ları kapatırım, olur biter, fakat onu da kapatmak istemiyorum. E, bir önceki kanalımda da hep bunu bana yaşattılar. E, hani abonem yüksek olduğu için yani en azından o dislike'lar pek gözükmüyordu. Hani yüz elli iki yüz like'ın arasında yirmi dislike, otuz dislike gözükmüyordu. Ee, bu da zamanla zaten gözükmemeye başlayacak. Şimdilik takmamaya çalışıyorum. Ee, ama şunu da tekrar söylemek istiyorum. Ee, hala atmaya devam edeceksen bence hiç bu kanalı izleme, abonelikten de çık eğer aboneysen. Ee, hani sevmiyorsan niye geliyorsun o zaman videolarıma? Bunu da demek istiyorum. Neyse, başka da anlatacağım bir şey yok bu dislike'lar hakkında. Ama gerçekten moralimi çok çok bozdu. Bir F beş ile yirmi sekiz dislike insanı gerçekten moral... Ah ah! Lag oldu, lag oldu, lag oldu, lag oldu. Olta power.
Abi çok güzel rekledik adamı, gel buraya. Güzel oltaladık, oltayı gibi kullandık, gel buraya. Lag oldu, adamın gelmesini bekliyordum bir anda, tamam öldü. Of, yani öleceğim diye korktum. Az önceki el drop'tan öldüm, bu elde lag'dan ölürsem artık çok kötü olurdu. Ki oysa ki şu an pingim iyi. Hop, Diamond Sword'umuzu da yaptık. Biraz da armor'umuz da iyileşti. Evet, asıl konuma geleyim arkadaşlar. Ee, bugünkü konum yeni render ayarı ve yeni kalite hakkında olacak. Ve e, cuma günü mikrofonum geliyor, eski mikrofonum. Artık ses kalitesi daha iyi olacak. Okul açıldı, açıldıktan sonra veya bayramdan sonra da iyi bir mikrofon almaya çalışacağım. E, mikrofon öneriniz, önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. E, bana yardımcı olursanız sevinirim. E, bakalım, umarım güzel bir mikrofon bulurum. E, o kadar da bütçem yok yani. Acele almak istiyorum çünkü e, şey mikrofon gerçekten kötü. E, konuşamıyorum nedense bilmiyorum. Hızlı konuşmaya çalıştığımda hep böyle kekeliyorum. Şurada da bir herif var, solda da bir herif var. E, sırayla keselim onları. E, çok da uzasın istemiyorum video. Hemen başlayayım o zaman ben konuma. E, konum dediğim gibi yeni render ayarı arkadaşlar. Yani yeni kalite. E, hani ben sırf şu videolarda kaliteli olmak için, yani videonun kalitelerini bozmamak için e, her gün, her geçen gün yeni render ayarı arıyorum, bulmaya çalışıyorum. Hop. Abi adam spam yapacak, çık. Adam spam yapacak. Belli. Gel. Gel hadi. İki, ok, iki ok attı, hemen yürek yedi. Hop. Abi bu ne spam ama ya, yeter. Çok spamlayacak. Ben bir tane gapple yiyeceğim. Bu herif belli ki çok spammer. <clears throat> Çok spammer ne ya? Hop. Abi tamam. Ne oldu? Spamın işi çözmedi işte. Öyle spam yapıp bana artistik yapma. E, tamam. E, bu arada ya artistik yapma falan derken yanlış anlamayın. Ego egodan şey yapmıyorum yani. Öyle hani spam yapanlara çok çok nefret ediyorum ben. Yani çok gıcık oluyorum. Belli adamdan zaten altmış dörtlük ok çıktı. <laughs> Belliymiş. E, ve zenginmiş adam. Bayağı da bir gapple falan çıktı. E, tamam hemen devam edeyim. E, her geçen gün yeni render ayarı ar- arıyorum ben. Daha da nasıl kaliteli yapabilirim falan diye. E, ve dün işte gece böyle bir buçukta falan tekrardan hani bir canım sıkıldı, hadi uğraşayım dedim. Açtım Vegas Pro'yu işte, e, bir tane denemelik video çektim. Şunu öğrendim. Bandicam'la çekilen e, videoların Vegas'ta render yaptığında o kadar da kaliteli bir şey olmuyor. Hani kaliteli oluyor fakat Action kadar kaliteli olmuyor. Hop sen de Tamam. Adam yazık, e, ne olduğuna şaşırdı. Orada kendi çapında blok hit yapıyordu. E, onu da öldürdük. Güzel, üç kişi kaldı. <clears throat> Umarım da video çıkacak. Deathmatch'te de kazanırsak. E, bu arada kaç kazanmam olduğunu soranlar oluyor. E, yaklaşık yüz elli beş mine kazanmam var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Solo'da yüz elli beş, normalde, e, beş yüz doksan dokuz winim vardı. Ama solo geldiğinden beri normali çok çok az oynuyorum. Onu da demek istiyorum. Hep bilekle kastım bunları. E, normalde biraz arkadaşlarımla oynuyorduk yani. Ama, e, hani arkadaşlarımla oynadığım winim kazanma winim, hani onlarla deathmatch'e kaldığımızda, kapıştığımızda falan yaklaşık hani en fazla yirmidir yani. E, diğerlerini hep kendim kazandım diyorum size. Abi telefon çalacak sanırsam. Sanırım telefon çalacak. Evet, geri döndüm. Bir arkadaşım aramış, telefondan aradı daha doğrusu. Hemen, e, şuraya doğru gidelim. Adamlar orada. Az daha A F K kalsaydım büyük ihtimal ölürdüm. Ölürsem de ağlardım herhalde. E, neyse sen gel bakalım buraya. Nereye kaçıyorsun ki abi? Niye kaçıyorsun? Gel işte ya, deathmatch'i başlatalım. Videoda uzamasın yani. Gel buraya. Aa, tam oraya giderse zaten çıkmaz sokağa girmiş oluyor. Hop tamam, girdin işte abi. Ne olacak? Ne olacak şimdi? Ne oldu? Ne oldu? Kılıcını attı, kılıcını attı. Adam kılıcını attı heyecandan sanırsam. Onu ben de çok yaşamıştım. Hatta bir eskiden video depolarken yaşamıştım. Ve bu adam da lagger. Ee, video çıktı sanırsam. Evet, video çıktı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yeah, yeah, I'm the shit. I should have Febreze on me. Uh.